Ziyaret ettik. Cem Kılıç Bey'le beraberiz. 5000 taksi projesi vardı biliyorsunuz Sayın Ekrem İmamoğlu'nun. Cem Bey'e soracağız. Sayın Cem Bey, İstanbul'un taksi plakasına ihtiyacı var mı?
Yok.
Neden yok?
Yok, herkes biliyor. Yok. Yok.
Peki
Yani iş yok. Taksi plakası zaten mevcutta fazla geliyor şu an. Yok yani.
İstanbul'un 5000 taksiye ihtiyacı yok.
Tabii ki. Ya hem yok hem iş yok.
Sevgili Cem Bey, yıllardır tanırım kendisi, plaka sahibi, Durak başkanı Cem Kılıç.
Evet.
Levent'te uygun taksi, İstanbul'un en elit semtlerinden bir tanesinde. Yıllardır kendisini tanırım, çok dürüst bir insan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Cem Bey, sorunları biliyorsunuz. Pandemi süreci yaşanıyor. Neler yaşıyorsunuz?
Yaşanan şey belli zaten ortada. Para kazanamıyoruz. İş yok. Arabalar yatıyor. İş alamıyoruz demek ki.
Bunun üzerine 5000 taksi projesi gelince
Ya bunun üzerine değil ya. Mevcutta pandemi olmadığını düşün. Yine 5000 6000 taksi fazla. Yani olmaması gereken bir şey. Zaten mevcut yetiyor. Mevcutun zaten yetmediği pik saatler bir saat, bilemediniz 1,5 saat. Onun haricinde zaten bütün arabalar, bütün AVM'ler, bütün duraklar, bütün herkes zaten durakta yatıyor. Ya çay içiyor ya lak lak yapıyorlar. Yani bu burada.
AK Parti döneminde biliyorsunuz çok sıkıntılar yaşandı. Siz onunla ilgili odanızla nasıl mücadele ettiniz? AK Parti dönemindeki AK Parti neden İstanbul'u kaybetti? Size bir danışayım. Neden kaybetti İstanbul AK Parti?
Ya İstanbul'u neden kaybetti bilmem ama taksiciler tarafından neden oy verilmedi onu söyleyebilirim. Yani neden verilmedi?
Neden verilmedi?
Çünkü aylarca yıllarca biz zam alamadık. Almamız gereken hakkımızı, hukukumuzu alamadık.
Şimdi de alamıyorsunuz.
Şimdi Aralık'ı bekliyoruz. Aralık'ta sözü var ya hani UKOME'de de kalktı konuştu başkan.
Neden taksicilerle sürekli uğraşıyorlar?
Ya çünkü UKOME'de geriye dönmüş bir 3 tane <laughs> red kararı var. Biraz zoruna gidiyor haliyle adamın. Yapacak bir şey yok. Ama bu 5 de olsa 10 da olsa UKOME'den red yiyecek zaten. Bu kadar basit yani.
Siz günah keçisi misiniz?
Tabii. Yani esnaf olduğun için günah keçisi direkt olabiliyorsun. Sıkıntı yok. Biz bekliyoruz. Ama bu işin hakkı, adaleti, kanunu varsa ben şunu tavsiye ediyorum. Kimse oturduğu koltuğu anayasanın üzerinde zannetmesin. Anayasada madde var. Karayolları Trafik Kanunu var. Hepsi kanunla belirlenmiş. Senin nasıl ihale yapacağını belirlemiş, kaç tane plaka yapacağını belirlemiş, ya vereceğin plakaları nasıl ihale yapacağını belirlemiş.
Bakanlar Kurulu kararından bahsediyorsunuz.
Tabii ki.
10.553'ten bahsediyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Yani plaka çıkarılırsa dahi diyorsunuz, onun üzerinden çıkarılsın.
Ya plaka çıkarılsın, çıksın ya ihtiyaç olmasa da çıkarsın.
İhtiyaç varsa.
Eğer bu mahkemeden dönmezse zaten bu ülkede hukuk bekleme, adalet bekleme. Hem anayasada kanunun var, madden var. Onun yanında ihale şartlarını belirleyen maddelerin var.
Sen şimdi oturduğun koltuğu anayasanın üzerinde göremezsin ki kardeşim yani bir işin bir mantığı var. Yani hukuk varsa açacaksın anayasayı, bakacaksın. Yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Yapabiliyorsan buyur yap. 3 değil 5 de olsa 10 da getirsin iptal olacak. Çıkartsın iptal olacak. Yani bu kadar basittir yani.
Şöyle bir şey söylemişti Cem Bey. Sesini yükseltme.
Evet.
Esnaf temsilcisine sesini yükseltme. Onu oradan PR yapmışlardı. Böyle popülizm yapmak için.
Hı hı.
Kesip oradan sesini yükseltme. Ne düşündünüz?
Valla istediği kadar orada sesini yükseltme desin. Şimdi bir esnaf sessiz şu an. Esnafın burasında sessiz atın çiftesi ağır olur. Öyle söyleyeyim. Bir yerden sonra bu esnafın patlaması da çok sıkıntılı olur onun için.
Sizce taksi esnafını çıldırtıp sokağa mı dökmeyi istiyorlar?
Ya taksi esnafı bugün istese sokağa çıkar. Onunla alakalı sıkıntı yok.
Zaten sokakta.
Yani taksi esnafı şunun arkasında bir kere. Kardeşim benim burada anayasaya girmiş bir maddem var. Bu senin yetki alanın dışında ve sen oturduğun koltuk anayasanın üstünde bir koltuk değil. Taksi esnafı bunu biliyor. Yani biz hani taksici olduğumuz için hani böyle bizi biraz daha böyle eğitimsiz, kültürsüz işte öyle bir bakış açısı vardı ya taksiciye. Asıl bilen biziz, piyasanın içinde olan biziz. Kanunu da biliyoruz, nizamı da biliyoruz, hukuku da biliyoruz. Kimse kusura bakmasın yani. Biz haklı olduğumuz için hakkımızı zaten savunuyoruz. Ha bakın şey değil. Bununla alakalı 10.000 çıkarsın. Gerçekten tabii ki İstanbul halkına hizmet edeceksin. Biz İstanbul halkına hizmet etme, o biz bizim rantla alakalı bir durumumuz yok. Para kazanamıyoruz. Ne rantından bahsediyoruz? Paramız yok. Para kazanamıyoruz. Ne rantı? 6.000 tane taksiyi çıkardığın zaman ben hiç para kazanamayacağım. Ama sen bir belediye başkanı olarak şunu yapabilirsin. Bir aplikasyon çıkartırsın. Çok da güzel bir aplikasyon yaparsın. Rantsız. Ondan ona pay, ondan ona pastadan pay, ondan ona pastadan pay verme. Kimseye de diye yedirtme bunu. Belediye tek çıkarsın, yapsın, esnafı içine dahil etsin. Ha bunu beceremiyorsa çalsın. İşte Uber vardı, bir taksi vardı, sistem mi yok, yazılımcı mı yok? Yapın ya, bunda bir sıkıntı yok ki.
Cem Bey, sistem dedi demişken e-takside soruşturma başladı.
Evet.
Çok savcılara da buradan seslenelim. O derin, derin araştırmasını talep ediyoruz. Esnaf olarak.
Aynen öyle.
O konuyla da ilgili cihazların birçoğu depolarda çürüyormuş. Cem Bey, neden sistem, neden insanlar sürekli karanlık eller taksi esnafının üstünde?
Ya bak işte hep sorduğun sorular hep ranta geliyor biliyor musun? Para. Yani sen
Ne?
pastadan kim ne pay alacak? Şimdi sen pastadan payı diğer tarafa vermediğin zaman sana bir çelme atıyor. Öbürü yolsuzluk yapıyor, öbürü bilmem ne yapıyor, öbürü itiraz ediyor, bilmem ne falan. Yani hep para.
Paraya, taksi esnafı üzerinden para kazanmak. Zaten sırtımızdan dünya kadar para kazanan insanlar var.
Ama sürekli medyada sürekli hedef gösteriyorlar taksiciler.
Tabii ki ya adam PR yapacak, hedef gösterecek, işte bir algı yaratacak, bir şey yapacak. Yapmasa zaten emeğine ulaşamayacak.
Taksiciler şöyle, taksiciler böyle.
Tabii ki canım, taksici öyle, taksici böyle. Kimse taksicinin ambulans şoförü yaptığını bilmez. Kimse lastikçilik yaptığını bilmez. Bunları da konuş. Unutulan bilmem kaç bin dolara gidip de sahibine verdiğini bilmez. Niye çıkarmıyorsun kardeşim onları yani? Hep kötüsünü çıkartıyorsun. Taksici vurulan adamın kafasına sıktılar ya. Hangi televizyon kanalında çıktı? Çıkmadı.
Siz 13 liraya bir şöyle diyelim mi Cem Bey? Siz hiç tanımadığınız birine 4 kilometre özel aracınızla aslında bunu onlara yapmak lazım. 13 lira vereceksin. 4 kilometre bir gangasteri alıp bir yerden bir yere götüreceksin. Sevgili arkadaşlar, vicdan ya.
Yani.
Vicdan yani bu sektör bu kadar günah ki, bu sektörün üzerine bu kadar gelmez. Bu sektör evet iyiler, kötüler var. Ama bunların da düzeltilmesi
Ya kötüler bizi ilgilendirmez. Kötüler bizi ilgilendirmez. Kötüleri de belediye ilgilendirir. Belgeyi veren belediye. Ben belge vermiyorum. Ben belediyenin şoföre vermiş olduğu karta bakıyorum. Arabamla çalıştırıyorum. Ondan da sorumlusu ben değilim ki ya. Taksici öyle yapmış. En çok şikayet taksiciden gelmiş. İndir. Taksici eğitim ver. Nerede? Bu eğitim veremeyecek bir şey mi yok?
masa demişken ortak masa demişlerdi. Sizi çağırdılar mı ortak masa?
Evet. Tabii canım. Şöyle ne çağırmasın. O zaman seçimlerde geldi. Biz beraber yapacağız. Beraber bütün kararları beraber alacağız. İşte biz aldığımız kararları işte hep beraber alacağız. Tartışarak alacağız. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Adamı şeye sokmadılar, okumaya sokmadılar Fahrettin Can'ı.
Siz bu konuda yuhlanma oldu orada.
Çok da güzel olmuş. Orada ben şeye çok üzüldüm. Hani kim o kim o dedi ya. Kim yuhlayan kim diye sordu.
Evet.
Çıkıp da ben diyecekti. Bakalım ne yapabilecekti ona. Yani ben ona üzüldüm. Yani çıkıp orada ben yaptım kardeşim diyecekti o baba yiğit kimse. Orada bir sustular. Orada onun demesi.
Ben olsam derdim Cem Bey.
İşte bak bunu demek lazımdı.
Ben olsam derdim.
Demek lazımdı. O yuhlayan baba yiğit kimse de onun da arkasında olmayan esnaf da esnaf değil. Yapacaktı bunu. Ben diyecekti. Bakalım sistemden mi atacaktı? Taksisini mi bağlayacaktı? Ne yapacaktı? Görecektik. Ondan sonra o PR'ları ellerinde patlardı. O esnaf arkasında da durması gerekiyordu zaten. Durmaz, belki de işte adam hani arkamda durmazlar diye bir çekinmiş olabilir. Çünkü bizim esnafımızda böyle biraz kayganlık var ya. Ama orada ben diyebilirdi. Ona çok üzüldüm. Keşke deseydi.
Evet Cem Bey, 24'üne zannedersem UKM tekrardan dördüncü mü olacak bu Cem Bey?
Az kaldı. Onu bekliyoruz. Bekliyoruz. 4.
Dördüncü olacak.
Bakalım, izleyelim. O da ne yapacak? İstanbul Taksiler Esnaf Odası ne yapacak? Ona bakalım. İSTESOP ne yapacak? Ona bakalım. Esnafın bütün sinirleri gerilmiş. Çok gergin.
Çok gergin.
Pandemi süreci yaşanıyor. Para kazanamıyor. Evet Cem Bey, son sözlerinizi alalım. Ne söylemek istersin?
Vallahi bir kere odalara ben şunu tavsiye ediyorum. Esnaf çok kızgın bir kere. Yani çok, yani artık buramıza geldi. Yeter. Belli bir yerde de artık esnafı da kimse tutamaz. Oda başkanı değil yani. Kim olursa olsun tutamaz. Yani zaten sıkıntıyı çeken biziz. Yani esnaf için alınacak kararlar çok basit, çok net. O kadar kolay ki. Yani gerçekten esnaf için bir şeyler yapmak isteyenler bunu yapar. Tamam mı?
Taşın altına elini koyacaklar.
Tabii ki canım. Ya ben buna inanıyorum. Ama burada belediyesi, odası, osu busu, içişleri, işte kimi aklına getirirsen. Ya arkadaş bir şey düzeltilecekse hep beraber düzeltilir. Yapın ya, bunda bir şey yok ki ya. Çalıştay yap, bir şey yap, oturalım, konuşalım, bizi çağır. Ya Durak başkanı, biz piyasanın adamıyız. Şoförlerimizle, bilmem neyimizle biz aynı gemideyiz. Biz sıkıntıları size birinci ağızdan anlatalım. Bunda bir sıkıntı yok ki, bir rapor halinde. Belediye istatistik yapsın. Adamın mı yok ya? Gönder, istatistik yap. Fazla mı, eksik mi, yetiyor mu, yetmiyor mu? Durakları mı dolaştın kardeşim sen o saatlerde? Gördün mü durakta kaç tane adam var? Yani iş yapamıyorsun.
Çok
Ceremeyi çekiyorsun. Parayı kaybeden biziz. Ceremeyi çeken biziz. Yukarıda filler tepişiyorlar. O öyle bakıyoruz biz de merak ediyoruz.
aşağıdayız değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi bizimle paylaştınız, samimi görüşlerinizi.
Rica ederim. Eyvallah.
Bir başka programda yine karşılaşacağız.
İnşallah ne zaman